Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Mimari facialara bakacağız arkadaşlar. Hepimiz mimar gibi, mühendis gibi insanlarız arkadaşlar.
Mimar gibi anlarız.
Anlarız yani. Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Şöyle güzel bir sanat eserinden başlıyoruz ve bu demiri tabii ki de tam hırsızları cezbeden bir yapı bu, tasarım bu. Facia bu. Oo, nasıl bir sanat eseri, Allah kahretmesin. Oo, yıkılma garantili bir ev görüyoruz. Yıkılmadı ama ayakta da değil gibi. Nasıl yapmışlar a**ına koyayım lan bunu? Brezilya'daymış bu arada bu. Kurtarıcı İsa'ymış. Rio de Janeiro Brezilya'daymış.
Brezilya'da bir
Kibrit yaksam daha çok ısıtır. Oha kanka peteğe bak lan. Tam bütçe dostu ama ha bu. Isınayım deyip de yaslansan araya kaç. <laughs> Son bir yıldır hissettiğim. Ya kanka şöyle şeyler atmayın bak. Bizi de üzüyor.
Biliyorsunuz bir
Kanepe miraca yükseliyor. Oha oğlum bu ne?
TL.
Ya oradan bir düşseler. Macaristan'da bulunan tuvalet set mağazası. Oha! Bayağı iyiymiş lan. İnekler falan var bak arada. Çüş. Bu bayağı iyiymiş. Lan hepsi iyi lan bu arada. Aha bak tuvalet dediğim budur kanka yani. Tam olarak bu bence. Bu da iyiymiş. Oha adamlar tuvaleti saklamış buraya. Bak ona küçük sürprizler yapın arkadaşlar.
Biller yazan Victor Hugo'yu çağırdı buraya.
<laughs> Musluk kırılmıştır.
Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın.
Biberi.
Takan.
Musluğu hayli hayli takar. Sigara bırakma hattı perdeleri var. Her biri bir dal. Bu Koreli İsa heykeli bize son akşam yemeğinin saf protein olması gerektiğini söylüyor. Ananı. Harbi vücuda bak lan.
Etin kilosu kaç para bilmezler tabii onlar.
Woman, man, man, hangisine gireceğiz oğlum biz şimdi? İçler dışlar çarpımı yapılmadan 10 saniye önceki tuvalet gibi. Türk kahvesiyle aramızdaki ilişki. <laughs> Harbi ama utanmasak içine atlar yani, bizim halk seviyor bayağı. Ev sahibi Alaturka olan tuvaleti isterseniz değiştirebilirim demişti. Olur abi dedik, bunu yapmış tuvalet Alaturanga oldu. He, ala dediği alttaki, üstteki de Franka Turka galiba, anlamadım. Oo, çaydanlıkta da elini yıkarsın ama.
Bir de bundan istiyorum kanka ben.
Oo, şu an hemen hemen böyle diyen var mıdır acaba? Oha oğlum burada yaşayan var mı? Buraya nasıl çıkıyor? Uçuyorlar mı? Uçarak bile çıkamazlar buraya. Herkesten nefret ediyorum hep. Konya'da sıradan bir market. Kanka ama çok iyi yapmışlar lan.
Ne olursan ol.
Yine de sil. Sil. Oğlum bu ne ya? Bu ne kanka? Van'daymış bu heykel lan. Çok korkutucu değil mi? Kürt Elsa bu. <laughs> Lan olmuş mu bu zürafaya? Ne yapmışsınız oğlum? Ay bu olmuş mu? Bari şu salıncakları şu aşağıya yapsaydınız.
Daha da iyi olurdu.
Selim Bey'in yaptığı park ama değil mi? Oo, palmiye ağaçlarına bakın lan. Bu bayağı iyi değil mi kanka bu? Ya gibi bir ağaç olmuş.
Salak mı nedir ya?
Piramitleri kesin uzaylılar falan inşa etmiştir. O sırada Firavun yevmiyelere eksik verince Şırnaklı Kürt Usta. Evet.
Sen ne biçim insansın abi? He? Ne biçim insansın sen?
Ama abi insan da yapamaz kanka bunları ya. Oğlum insan nasıl yapabilir oğlum? Bir de o zamanlarda yani. Çok zor. Düşük bütçeli Kerpeten Ali evi. Kerpeten Ali evi ne oğlum? Ne alaka? Kerpeten Ali'yi bilmediğim için yanlış anlama. Yani adamı biliyorum da diziyi izlemediğim için anlamadım.
Map yüklenmemiş daha galiba.
Eyfel Kulesi yok ama yarısı yok yani. Mehmet Han Emlak'tan ananı Türkçeni s**eyim senin ya. İster ofis ister yaşlı annenizi oturtun mu? Yani o nasıl bir kategorizasyon? <laughs> Buradan şöyle çivileme atlasan o şuraya kadar gelir misin acaba? Yoksa kafanı falan çarpar mısın böyle çarpa çarpa? Kafelerin farklı olacağız diye yaptığı tuvaletleri ne zaman boykot edecek? Bunda bir sorun göremedim ben ya. Dışarıda sıçabilmek büyük bir lüks arkadaşlar. Bu lüksü herkes tadamaz yani, söyleyeyim sana. İstanbul'da bir vefasızlık örneği. Şimdilerde ise kaldırıma gömülmüş ayaklar altında. Ne var lan orada? Bu ne, tarihteki ilk robot süpürge mi ya? Tesisat işleriniz itina ile yapılır.
Bey.
Evet, bakalım ne geliyor, merak ettim.
Tesisatınız bitti.
Bu arıtma suyu, bu sıcak su, bu soğuk su, bu da normal sudur.
Soğuk suyla normal suyun farkı nedir?
Bu normal suyu
Bir tanesi şebeke suyu, bir tanesi dinamo suyu.
bir tanesi bozulduğu zaman o devreye girir.
He. Bir tanesi tulumba suyu. Ha.
Evet, doğrudur.
Elinize sağlık Nazmi Bey.
Evet Nazım Bey. Çok iyi iş çıkarmışsınız Nazım Bey ya. İçeri girerken gözlerinizi kapatarak girin, her an birinin sürpriziyle karşılaşabilirsiniz mi? Bu ne oğlum? Ama kapı önemli bak. O kapıyı iyi ki yapmışlar yani. Bir arkadaşa bakıp sıçacaktım da yani. Kusura bakmayın. Mimari deha.
Binaya giriyorsunuz. Binanın zilini çalacaksınız. Ha, zil nerede? Zil burada kalmış. Zili çalmak için tekrar çıkıyorsun. Şurayı dolanıyorsun. Oradan zili çalıp koşa koşa buraya geliyorsun. Kapı açılıyor. Ne kadar saçma bir şey ya.
Uzaktan eğitimle mimar olunca yapılan max işler amına. Ya kıracaksın camı, basacaksın düğmeye. Seni yapan mühendisim ben.
Oh bismillah. Şurada inşallah asansör vardır. Oh şükür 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 şükür. Çıkalım bakalım. Allah bugün de çok yoruldum. Allah. Gitse de gitsek ya. Gelmedik mi ya? La bu niye açılmıyor? La ananı sikeyim, asansörde kaldım. Lan. Ay amına koyayım.
Bir saniyelik kalp krizi geçirdi vallahi adam. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Vallahi komik videoydu bence. Mimari facialar çok sarıyor zaten bizi. Kafamın oralardan buradan kanala, buradan sonraki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma.